Çanakkale'li Hüseyin oğlu Er Osman, Diyarbakırlı Halit oğlu Çavuş Mehmet, İzmirli Hurşit oğlu Er Nuri, Erzurumlu Mesut oğlu Er Mehmet, Musa oğlu Er Abdullah, Tarsuslu Hasan oğlu Er Haydar, Antepli Hasan oğlu Er Recep, Edirneli Naci oğlu Er Hilmi ve Kırşehirli İbrahim oğlu Er Hasan. Onlar geri dönmeyi hiç düşünmediler. Bir bayram sabahı sevinciyle çıktılar siperlerinden. Savaştılar, toydular. Vatan uğruna ölmekti onları sevindiren. Hiç üzülmediler, hiç ağlamadılar. Toprağa düştükçe alınları, siperlerde arttıkça al kanları sadece vatan sağ olsun dediler. Onlar geri dönmeyi hiç düşünmediler. Çünkü onlar inancın yürekleriydiler. Çünkü onlar özgürlüğün neferleriydiler. Çünkü onlar, çünkü onlar Mustafa Kemal'in askerleriydiler. Ruhlarınız şad olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Sakın ha, sakın Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar Rableri katında diridirler. Ancak siz bilmezsiniz.